Dostlar selamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Raid Shadow Legends What's Next, yani önümüzde ne var adlı bir video var. Burada sekiz dakika içerisinde bize önümüzde ne gelecek, yeni clan boss, yeni karakter falan filan diye herhalde anlatacaklardır diye tahmin ediyorum. Henüz daha bilmiyorum tabii ki de. Ee, izlemedim. Beraber izleriz. İlk reaksiyon veririm, herhalde hiçbir şey söylemem. sekiz dakika izleriz, sonrasında tekrardan başa döneriz. Sesimde sıkıntı var. Arada yutkunmalarım olabilir. Ee, sesim çatallı matallı bir şeyle geliyor olabilir. Kusura bakmayın, hastayım. O yüzden canlı yayınlar vesaire gelmedi bu sıralar. Ama halledeceğiz, toparlanacağız. Kendime iyi bakmaya çalışıyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Hadi bakalım izleyelim neymiş. Belki bölüm bölüm ilerleyebiliriz. Ses durumuna bir kontrol edelim.
The return of this legendary series has long
Ses durumu muhtemelen iyidir. Hadi bakalım. Zaten altyazı da var. Altyazıyı da ben birazcık kendimi sağ tarafa doğru alırsam altyazıyı da rahatlıkla görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Let's go.
been overdue, and we're thrilled to present a new episode at last.
Ben de çok heyecanlıyım.
Welcome to What's Next in Raid.
Hadi bakalım.
We've got a new expansion to Champion Gear that'll add a whole new layer of customization, live arena reworks with the introduction of seasons, and some much requested quality of life updates.
Çok iyi.
We're talking background multi-battles, super raids for the
Arka plandaki bakın bu aa, tam göremiyorsunuz. Kendimi bir tık şöyle üste alayım. Önemli değil. Durduracağım çünkü konuşmadan edemiyorum. Arka plandaki çoklu savaşlar, seferler için süper baskınlar. Arka plandaki çalışma demek bu oyunun hayat kalitesini otuz beş kat falan arttırabilecek bir şey. Umarım istediğimdir. İstediğimin ne olduğunu da söyleyeyim. Atıyorum ben grup savaşları dönerken grup savaşlarındaki beş karakter haricindeki diğer karakterlerimi oyun içerisinde değiştirebileyim. Örneğin zindan dönüyorum. Ben şu anda mesela e, ekranım gözüküyor mu? Ben şu anda mesela zindan dönüyorum, görüyorsunuz. Ama zindan dönmek dışında başka hiçbir şey yapamıyorum. Ben istiyorum ki buradaki karakterlerim kullanılsın. Buradaki karakterlerim haricindeki karakterleri ben oyun içerisinde kostümize edebileyim, giydirebileyim, bir şeyler deneyebileyim, uğraşabileyim, ocağı kullanabileyim, hanı kullanabileyim gibi olaylar olsun. Umarım gelir. Umarım gelir. Çünkü yaklaşık üç saattir falan buradalar. Haberiniz olsun. üç saattir burayı izlemek zorundayım yani. Telefonda olduğunuzu, yani telefonda oynayanları akıl dahi edemiyorum abi. Telefonun başındasın. Devamlı telefon, tablet, şarjda e, bataryana zarar veriyorsun. Hayat kaliten bitiyor. E, yani böyle bir hayat olamaz. Bu gerçekten istediğim şey ise otuz otuz beş kat.
campaign, and instant Hydra battles. And
Anında oo,
finally, a new challenge awaits all players, but we won't spoil it just yet.
bu heyecanlandırdı beni. Hadi bakalım.
Watch this video to find out what it
Tamam, sağ altta da yazdığı üzere yani bunların hepsi henüz daha yap-, yapım aşamasında, oyun içerisinde böyle gözükmeyebilir diye not düşmüşler, haberiniz olsun.
is. Now, let's get down to business. The first big feature we're showing off today is Relics. These powerful new resources give you an insane amount of new customization options to suit how you play Raid.
Emanet, Relics.
They can increase
Oo.
Oo. Okey. Çok güzel görünüyorlar. Görüntü olarak çok iyi. Relikler, artefaktlar e, nasıl anlatılır bilmiyorum relikler. E, oyun ne diye çevirmiş?
Give you an insane amount of new customization options to suit how you play Raid.
Bilmiyorum.
They can increase your champion's stats and provide abilities, new benefits that are similar to passive skills. For instance, a relic
Duralım. Herhangi bir zaman karakterimizden birisi can bastığı zaman ona bir fervor oluyormuş bir turluğuna ve artı üç hız. dokuz seviye olduğunda da bir adet H P kaç olduğu belli değil. on beşte bir resist.
may grant a champion an emergency heal
Evet. Ma U, artı on altı res. Çok iyi yani. üç hızdansa altı on altı res çok fazla ya. üç hız altı on altı res. Ee, Wearer Magma Shield. Magma Shield buff. iki turluk start. Tamam. Magma Shield diye bir şey alıyormuş yüzde on ihtimalle her tura başladığında. Üzerine bir de Magma Shield'lık olan adam ha bir de yüzde yirmi beş canlık falan kaybettiğinde alıyormuş ama Magma Shield ne acaba bilmiyorum.
whenever their H P drops below fifty percent. It might
Bu neymiş? elli üç atak. yüzde elli canın altına indiğin zaman yüzde on daha fazla can dolduruyorsun. Golden Elixir zaten iki yıldız kötü duruyor.
enhance the efficiency of their turn meter manipulation
Ee, Wearer dediği e, kuşanılmış olan insandan bahsediyor. Yani kim bunu giyerse'den bahsediyor. E, bir can basarsa veya dönüşmetre basarsa o bastıkları şeyler elay, elaylara yüzde on beş daha boostlu. Yani siz yüzde otuz dönüşmetre basıyorsunuz. Bu da de- demektir ki yüzde otuz dört buçuk dönüşmetre basmak demek. Yani yargıçla daha fazla dönüşmetre basıyorsunuz. Veya Sifi ile yüzde on basıyorduk. yüzde on bir buçuk oluyor. Veya elli k can basıyorsunuz. O bize gidip elli yedi buçuk oluyor falan. Bu bayağı iyi duruyor ve de bunun tier'i bir. Şimdi tier'lar arttıkça acaba buranın alttaki değeri de artacak mı? O da önemli. Ya da sadece şura mı artıyor?
skills, or it could enable a champion to place new and
Eşsiz. Heh. O provoke altındakilerden, yani kışkırtma altındakilerden daha az hasar alır diyor.
unique buffs.
Peki.
Sounds
Ee, bu neymiş? Birini öldürdükten sonraki diğer hasar yüzde yirmi daha fazla hasar verecek diyor. Okey.
exciting, right? There's more, though. Each relic comes with a specific number of sockets, which you can put gemstones into. Gemstones offer further improvements to relics,
Neyi improve'ladı? Heh.
adding passive abilities
Tamam. The Wearer. Oo.
Oha. Okuyayım. Sonrasında size de döneceğim. Ya hem bir şey şimdi hem bir silah kuşanıyoruz. Örneğin şuradaki reliği kuşandık. Hem de bunun yanına dört tane ayrı sokete birbirinden farklı özellikler doldurabiliyorsunuz. Bu şöyle demek, mesela yüzde beş şansla ekstra tur alabiliyor. Ellerlere heal attığı zaman. Peki. Mesela daha fazla can basıyor. Bosslardan daha az hasar alıyor. Dönüşmetre efektleri yüzde on daha fazla dolduruyor. Yani dönüşmetre efektleri yüzde on daha fazla doldurmak demek çok farklı bir olay bu arada.
Into the mix. There's a ton here, from mitigating incoming damage
Tamam, bu evet. Ha bak, bu daha farklı. yüzde beş. Ya yüzde beş az gibi gözüküyor ama şu anda bunlar oyunu baştan değiştirecek şeyler. Ustalıkların da ötesinde. Eşyaların da belki ötesinde.
to a chance at hitting twice with the...
Oo, Mythical, bir dakika, bu çok değerli.
There's a ton here,
Üstteki mythicmiş zaten. Baksanıza, işareti de belli.
from mitigating incoming damage to a chance
Epic bu. When attacking target, e, saldırılan hedef eğer işte bu sert C C'ler altındaysa onlara A birinizle bir tane daha vurabiliyorsunuz demek.
at hitting twice with a default skill
Oha. Eğer karşıya örneğin Armanz'da başladınız, A bir at, A iki attınız, karşıyı sersemlettiniz. Bunu kuşanan bir adet de hasarcınız var ve o A bir vurduğu zaman yüzde on ihtimalle bir tane daha A bir atabiliyor. Peki.
when attacking enemies under crowd control
Counter ataklarda yüzde elli daha fazla vurur. Normalde counter ataklar yüzde yetmiş beş damage vuruyor. Yani epey fazla vuracak demek.
debuffs, and so much more.
Hepsine bakmaya gerek yok belki de.
Abilities from relics and passive abilities from gemstones will work together, so you can mix and match them to create bespoke champion combinations that suit your playstyle.
Geldiği zaman inceleriz.
We want relics to open the door for awesome new team combinations that can take on Teleria's toughest challenges. So now you know why you're gonna want relics. Here's some finer details about how they work. Both relics and gemstones come in different rarities you're already familiar with.
Evet.
Rare, epic, legendary, and mythical. However, gemstones will come in different shapes: circular, triangular, square, diamond, or pentagonal. A gemstone will only fit into a socket that is the same shape.
Hmm. Buradaki devamlı hani en O P şeyleri yan yana kullanmayalım diye e, bu gemstone'ların, yani gemstone cevher olarak çevirmiş. Cevher olur. Bu cevherlerin buraya yerleştirilme şey, şekilleri var. Yani yuvarlağı yuvarlağa, kareyi kareye yerleştirmek zorundayız gibi bir şey. Bence bu bayağı iyi olmuş çünkü en O P'lerin yan yana koyardık. Düzgün bir yaratıcılık olmazdı. Yine tabii ki de bir meta olacaktır ama oyunu çok değiştirecektir ya.
You can't force a circular
Every time in...
Oha. Her tekrardan doğuşunda alınan hasarı yüzde otuz azaltır diyor. yüzde on, on, on bir kerek.
Gemstone into a square
Ya örneğin Wukong'a veriyorsunuz. Wukong bir yerden sonra artık hayvan gibi tank oluyor.
socket. Relics are a little bit more complex in that they have
Evet, şimdi Relics level atlamalara şunu şuradan çekemiyor muyum? Evet, bak sağ üstte yeni materyal var. Yeni materyalin altında da on, on ikiye yarı yarıya e, şuranın.
a rank and level that can be upgraded to make the relic more powerful. But Raid, bro, how do we get them?
Oo, bin altı yüz can.
Great question. The Forge will be your main source of relics, with crafting materials available in Live Arena, the Clan Shop, and other areas of the game. Each
Live Arena, yani şu canlı arenaya insanları çekmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bilmiyorum.
crafting material for relics belongs to a specific group and can be used to craft specific relics. Crafting relics will be different from crafting other gear, though. We wanted to keep up the customization, so we're allowing you to mix and match the crafting materials you use to craft relics. Mixing materials will affect the type and rarity of the relic you'll receive, and there's no limit to the rarity and type of materials you can combine when crafting relics. Keep an eye out for a dedicated guide coming soon where we'll go into more detail about crafting relics. Moving on, we're making some tweaks to Live Arena, starting with the introduction
Hadi bakalım. Yani ben daha kaç dakika izledim? iki buçuk dakika izledim. Pardon, hani üç dakika izledim. on dakika oldu.
of seasons, a rework of the gold tiers to give players a different type of challenge.
Özür diliyorum ama çok heyecanlı.
Before you get to gold tier, though, we're increasing the amount of points you gain per victory in silver tier and decreasing the inactivity penalty to just one gain different type of challenge.
Bu arada yine şey oldu. Neyse. Bir dakika, ben burayı okumadım ya. Özür dilerim.
Before you get to gold tier, though, we're increasing the amount of points you gain per victory in silver tier and decreasing the inactivity penalty to just one point per day. Once you hit gold tier, though, that's it.
Herkesi altına çıkarmaya çalışıyorlar.
You're in the big leagues and can't drop out again. As for the changes, Live Arena Gold Tier is becoming a seasonal league. There'll still be regular rewards like two new variable gear sets and materials to craft relics. Details are thin on the ground right now, but you can
Yeni iki eşya setin geleceğinden sizlere daha öncesinde bahsetmiştim. Çünkü her yeni e, içerik geldiği zaman iki yeni eşya seti getiriyorlar. Hydra'da, Iblis Lord'da, Arena'da falan. E, şimdi yeni gelecek bir tane daha clan boss var. Ve onunla beraber iki tane eşya seti gelecek. Ama galiba iki eşya setini canlı arenadan da elde edebileceğiz.
expect a more detailed update highlights video in the future when we're ready to release this feature. Next up, we're talking about quality of life updates, and we're prioritizing feedback from the community to deliver a few things that should help you save time in Raid. The first feature we're working on is background multi-battles. With so much to do in Raid, we're giving you the option to run your multi-battles in the background while Raid is open. You'll be freed up to sort your artifacts, test out new gear combinations on your champions, and handle other account logistics.
Off the back of that, we're also working on enabling super raids in the campaign. Imagine running Nightmare Stage twelve three in the background with super raids enabled while getting your artifacts ready for your newly upgraded champions. Sweet, sweet synergy. Finally, we're working hard to bring instant
Tamam, dediğim olay gelmiş ama bir dakika bunu durduralım. Dediğim olay gelmiş fakat yeni bir e, arka planda çalışacak bir battle şeyiyle, auto battle'la, otomatik savaşla kabul edilebilir. Harika. Bunu Hydra'da da kullanabiliyoruz. Pardon, Hydra'da diyorum. Bunu bakın burada da kullanabiliyoruz. Bunu burada da kullanabiliyoruz. Güzel.
sweet synergy.
Güzel.
Finally, we're working hard to bring instant battles to the Hydra. There's not much to say yet, but keep an eye on the news. We'll share something as soon as we can. And that's not all. We've also got a rework of
Insta Battle çok iyi. Mythic Market'in geleceğinden biraz bahsetmişlerdi daha öncesinde.
the market, improvements to gear upgrading and auto selling, and more coming soon, so stay tuned.
Oo! Şimdi, şimdi bir saniye.
Share something as soon as we can.
Burayı bir yavaş incelememiz lazım.
And that's not all.
Burayı hızlı hızlı geçtiler ama.
We've also got a re-
Tamam, Mythic Market var. Soul Merchants var. Mythic Market artık hani benim Bismarck'a bir dört yıldız lazım diye geldi. Özellikle ben konuştum. Bunun yanında bir dakika. Pazar, Token Trader, Clan Shop, Market. Go to Altar of Souls. Allah Allah. Bura farklı bir yer ya. Shop Aggregator yazıyor. Ama bura farklı bir yer farkındaysanız. Pazar var. Yani şey çarşı marşı var. Clan Shop var. Hepsi bir yerde toplamışlar ve galiba bunları daha da değiştirmek istiyorlar. Market var. Tamam, çok iyi.
rework of the market, improvements to
Gear Cleansing bura çok umurumuzda ama emin değilim. Kullanan var mı bilmiyorum.
gear upgrading and auto selling,
Benim çevremde yok. Ve burası çok iyi. Auto Forge. Yani yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane Forge'u elle yapmak zorunda kalmıyoruz. Artık basıyorsun tık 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 tık.
and more coming soon, so stay
Confirmlediğin zaman tık geliyor. Çok iyi abi. Çok iyi.
tuned. And now comes the time to meet the star of today's episode.
Evet. Hadi bakalım.
Please welcome the one and only, the Chimera! The Chimera is Teleria's third clan boss, and its den is a dangerous place for would-be heroes who go in search of treasure. First things first, this isn't anything like the Demon Lord or the Hydra clan boss fights. In fact, it's not like anything we've ever done before, but more on that later.
Our hardworking artists and modelers spared no time or effort making this monster of mythical proportions come to life. They had to do four times the work too, as the Chimera has four forms it'll cycle through during the fight. There's the ultimate form, the ram form, the lion form, and the viper form. Each form comes with awesome visuals and its own set of unique skills which will require a special approach to handle. Here's how it works. The fight always begins with the Chimera in its ultimate form, and it will change forms every five turns on a preset rotation. You'll know exactly what's coming and when, so you can prepare accordingly. We also didn't want this fight to drag out, so after sixty-five boss turns, the Chimera will escape, ending the fight. What makes this fight really stand out against the other clan boss fights are the trials. Each of the Chimera's forms, except the ultimate form, has nine unique trials that can be
Neymiş bu? Damage Chimera while under block active skill. Zaten block active skill'in iyi olacağını söylemiştik. Damage active Chimera with poison debuff. Allah Allah. Bunları tamamlamamız lazım. While is under poison sensitive. Yani poison hassasiyeti olduğu zaman poison hasar ver diyor. Damage Chimera with in... Oo. Peki.
completed, broken down into three difficulties: easy, normal, and hard. You'll have to do different things to complete them, like placing a certain number of debuffs on the Chimera within a set number of turns, or dealing a set amount of damage using only poison and H P burn debuffs. There's twenty-seven trials in total, and progress will not carry over between P burn
Aşağıda bir şey yazıyordu ya. Tamam.
debuffs. There's twenty-seven trials in total, and progress will not carry over between battles. You'll need to complete them in each fight. Beware though, the more trials you complete,
Oo, trial'ları bitirdikçe özellikler kazanıyoruz ekstradan. Ignore def yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde yüz. Ignore unkillable, ignore block damage, ignore damage reduction buff any... Oo. Bonus Chimera statları. Bu, bu Chimera'ya mı katılıyor ya? Bu bölümü anlayamadım.
the stronger the Chimera's ultimate form becomes. It'll start ignoring damage-reducing buffs and your champion's defenses.
Evet.
So be careful. If you can complete the trials, the Chimera will escape and forms it'll cycle through during the fight.
Ben burayı tam anlayamadım. Bir özür dilerim. Geri alıyorum.
Change forms. We also didn't want this fight to drag out, so after sixty-five boss turns, the Chimera will escape, ending the fight. What makes this fight really stand out against the other clan boss fights are the trials. Each of the Chimera's forms, except the ultimate form, has nine unique trials that can be completed, broken down into three difficulties: easy, normal, and hard.
Tamam.
You'll have to do different things to complete them, like placing a certain number of debuffs on the Chimera within a set number of turns, or dealing a set amount of damage using only poison and H P burn debuffs. There's twenty-seven trials in total, and progress will not carry over between battles. You'll need to complete them in each fight. Beware though, the more trials you complete, the stronger the Chimera's ultimate form becomes. It'll
Ya, trial'ları tamamladıkça hem ekstra ödül alacağız hem de karşısı gitgide daha da kuvvetlenecek.
the more trials
Yani trial'ları tamamlamak worth mü değil mi?
you complete, the stronger the Chimera's ultimate form becomes.
Emin değilim.
It'll start ignoring damage-reducing buffs and your champion's defenses. So be careful. If you can complete the trials and fend off the ultimate form's enhanced attacks, you'll net yourself some awesome extra rewards. You'll get special crafting materials that are needed to make high-rarity relics from the Chimera group, as well as gemstones and other goodies.
Ödüllerimiz belli.
That's on top of all the other rewards you'll get just for fighting the Chimera. Same as other clan boss fights, you'll get personal reward chests for dealing enough damage to the Chimera, which will be doubled if your clan gets it to zero H P.
İki tane şeyimiz var. Tamam.
We're also introducing the Chimera Clash to this new clan boss, which will work the same as the Hydra Clash.
Haftada bir oluyor. Hmm.
Oh,
Oo. Yeah. Ne söylemiştim. Karakter verecekler dedi demiştim. Hepsini dedim bunların.
and there's also fragments for a brand new mythical champion up for grabs. As always, keep your eyes peeled for a dedicated video guide coming where we'll go into greater detail about the mechanics of this monstrous new challenge. Now, it wouldn't be a proper What's Next in Raid video if we didn't show off some of the incredible looking champions our artists have been working on. The holiday season is coming, and we're bringing Sir Nicholas's companion, Lady Noelle, into the fold. Don't get on her bad side, though. That kindly grandmother exterior only holds true if you've been nice all year. Bells the Reckoner will drop by the holiday celebrations as well, but be sure to watch your presence closely when Teleria's own version of Krampus is around.
Çok kötü görünüyor. Çok kötü görünüyor. İğrenç. Keşke biraz kaliteli yapsalarmış.
There are more champions to join them, and we have no doubt they will find a suitable place on your rosters.
Bu bayağı iyi görünüyor. Bu Void olacağı kesindir.
Whew, man, that was a lot to cover. Thanks for joining us, and we hope you're excited about these changes and updates.
Şuraya tekrardan bakalım. Konu biraz hızlı geçti ama.
And there's for fighting the Chimera, dealing enough damage to the, Chi-, the Chimera, which will be doubled if your clan gets it to zero H P.
İki sandığımız var. İki farklı şeyimiz var. Zaten biliyorsunuz yani e, iki sandık alabiliyoruz. Toplamda iki tane key'imiz var. Eğer bir boss öldüğü zaman oradan ekstradan bir sandık daha alabiliyoruz.
We're also introducing
Ve bunun yanında aynı Hydra gibi. Ve Clash Points'leri de, evet ben altı okudum dedim ya alttan ne yazıyor diye. O da Clash Points'miş. Clash Points'leri de bakın burada üç x Clash Points artı each trial, yani trial başına da çarpıyor. Siz tabi onu görmüyorsunuz ama şurada yazıyor bakın.
the Chimera Clash to this new clan boss, which will work the same as the Hydra Clash.
beş x altı x galiba en sondaki de ya. Ödüllere bakalım.
Evet, malzemeler buradan elde ediliyor. Burada başka bir forge malzemesi var galiba. Karakter var.
Oh, and there's also fragments for a brand new mythical champion up for grabs. As always, keep your eyes rosters.
Okay.
Whew, man.
En baştan bir bakmak gerekirse yirmi yirmi bir dakika oldu, farkındayım ama. Ee, relikler geliyor. Relikler her karaktere birbirinden farklı özellikler ekleyecekler. Üzerine o reliklere level basabiliyoruz. Üzerine reliklerin soketleri var. Soketlerini koyabiliyoruz. Lakin bu relikler sadece e, şeylere takılabiliyor. O faction faction gezebiliyorsunuz yani. Üst tarafın adı ne? Üst tarafı Chimera ama
Options to suit how you play Raid.
standart Chimera. Muhtemelen oyuna yeni eklenecek yerlerde de illa buraları elde edebileceğiz. Mesela bu, bu sadece Chimera'dan elde edilebiliyor ama bu standart. Yani muhtemelen Forge'dan falan da elde edilebiliyor. Ve farkındaysanız her birinin, şuradan ben de bunu çekeyim, üste alayım. Farkındaysanız her birinin soketi birbirinden daha farklı. Bu nadirlikleriyle bağlantılı mı? Nadirlikleriyle bağlantılı. Bakın mitiklerin dört yıldız mitiklerin birer yıl, bak birer tane var, e, dört tane var. Bakın burada ikişer tane var. En aşağı Chimera indirdiği zaman bakalım.
They can increase your champion's stats and provide
Bakın bu da efsanevi, bunda üç tane var. Yani ne kadar fazla nadirlik o kadar daha fazla soket.
abilities, new benefits that are similar to put
Tamam, devam edelim. Hatta bunu susturayım. Gemler var. Gemlerin yanı sıra bunlara level atlattırmak var. Şimdi bir eşyayı level atlattırmanın malzemesi ne kadardı acaba? Bunu yazı söylüyordu bir yerlerde. Evet, burada beş yüz kırk dört galiba. Maxlamak. dört yıldızın bir tanesi maxlamak beş yüz kırk dört. Bize de burada ne kadar verdi? Nightmare sandığını açıyor şu anda. Nightmare sandığını açtı. Bir level atladı. Bir sıfırdan on iki atabiliyorsunuz Nightmare aç-, açarak. Okey. Burada bu malzemelerden var. Bu malzemelerle de en baştan craftlayabiliyorsunuz. Bu da güzel. Craftlama işlemi de burada söz konusu. Bakın. Ve mitikleri koydukça bakın burada istediği oran nasıl artıyor. Grup grup dediği de muhtemelen faction faction değil. Buradaki grup grup dediği ee, şurası bence. Bakın. Bir bura, bir de bura. Anladınız mı? Aynen. Muhtemelen öyle. Tamam. Re-, relikleri geçelim. Liveran artık sıkmaya başladı. Bu kadar fazla Liveran'ı itelememeleri lazım. Ama sezon sezon ekstra sandık, ekstra ödülü her zaman okey olabiliriz. Crafting materyaller çok iyi. Sezonda gelebilecek bu ekstradan arkadan oynamalar çok iyi. Yeni boss e, çok iyi sayılmaz galiba. Herkesin yapamayacağı bir boss çünkü aşırı zor duruyor ve trial'ları da yapmamız gerekiyor. Trial'ların Türkçesi ne demek bilmiyorum. Onu yaptıktan sonra da haftada bir girebiliyoruz. Haftada iki defa girebiliyoruz. Muhtemelen bir takımla girdikten sonra diğer takımla da giremiyorsunuz. Nut yine burada iyi olacaktır. Bakın vurdu hasar zaten ortada galiba. altmış üç milyon vurmuş kendileri.
Nut her zaman burada iyidir. Yeni karakterler var. Burada sadece tek görünüşünü beğendiğim karakter. Ee, bu da değil. Bunu da çok beğenmedim ama burada bu karakterin görünüşünü bayağı beğendim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ben bu videoyu sizlere erken saatte atmaya özen göstereceğim. Bir de yayına gireceğim. Yayına hepinizi beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.